Merhabalar sevgili yay ve yükselen yay burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve destekleriniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Şu kameramızı da biraz düzeltek arkadaşlar. Niye böyle yan peş olmuş? Heh. Evet, galiba oldu. Neyse, olduğu kadar. Sevgili yaylar, özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan mesaj atmanız yeterli olacaktır. Direkt arayanlara cevap veremeyen bilginiz olsun. Çünkü neden? Onu da söyleyeyim. Bazen video çekiminde oluyorum, bazen özel bakımlarda oluyorum. O yüzden direkt arayanlara maalesef ki cevap veremeyem sevgili yaylar. Bu sizin fincanınızın içidir. Canlarım, ciğerlerim. Sizler de benimle beraber görün. Anladığınız yerler olursa bunu benimle yorum kısmında belirtin. Canikolarım benim. Sevgili yaylar, büyük bir sıkıntı yüreğinizin yarısını, yani yüreğinizin yarısını almış, sarmış, sarmalamış büyük bir sıkıntı ve siz bu sıkıntıdan bir türlü çıkamıyorsunuz. Ne yaparsanız yapın bu sıkıntı sizin yakanızı bırakmıyor. Bir para alışverişi olabilir, bir laf dalaşı olabilir, bir kişiyle karşılıklı konuşma olabilir. Haklıyken haksız moduna düşmüşsünüz de diyebilirim sevgili yaylar. Bu hafta sivri zekanızı ön plana almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü niye? Bu sıkıntı her neyse bir kısasa kısas yapmanız gerekir. Karşı tarafa karşı. Özellikle özellikle şu ara hem e, maddi hem de manevi olarak iki konuda savaş verirsiniz ama unutmayın. İlahi adalet öyle ya da böyle tecelli eder. Siz sadece sabırla şu anki işinize odaklanın ve odaklandığınız işinizde emin olun ki bir üst seviye çıkar mısınız? Evet, çıkarsınız. Diş ağrısı ve baş ağrısı. Bakın başları görürsünüz ve diş. Bu aralar diş ağrısı çeken arkadaşlarım bunun için bir tedavi sürecine girebilirsiniz. Bu sizin sandığınızdan daha uzun bir tedavi süreci olabilir. İkilem, karma, kaosa düşmeyin. Bu tedavi sürecinde kendinize inanın. Bir şeylerin yolunda gidebileceği konusunda kendinizi tatmin edin. Mucizelere inanır mısınız bilmiyorum ama mucizelere inanın. Özellikle yay, oğlak ya da balık arasında bir aşk mevzu bahis olabilir. Şimdi arkadaşlar bazı e, kişiler şimdi oğlaklar her zaman dört dörtlük değil. Balıklarda, kovalarda vesaire. Hiç kimse dört dörtlük değildir. Ama siz daha önceden yaşadığınız ilişkiyle şu anki yaşayacağınız ilişkinin arasında dağlar kadar fark olacak. Çünkü neden?
Burada kendi kalbiniz ön plana geçiyor. Yani düne kadar da evet kalbiniz ön plandaydı ama nedense bir şeyler ters gitti sizde. Şu an bu işe odaklanacaksınız. Sonunda ben o imzayı atıp deyip kendi yuvanızı kuracaksınız. Ama sabırla. Bakın sabırla. Yani birilerine bedel ödetme değil, geçmişe e, nazaran bugün birilerine bedel ödetme değil, onun ahını ondan alayım, onun şeyini bundan çıkartayım gibilerinden böyle bir düşünceye girmeyin sevgili yaylar. Halletmeniz gereken konular var. Bunlara odaklanırsınız. Ev taşıma, ev alma, yeni bir ev düzeni. Bu sizi bir hayli yorabilir ama bir yay burcu olarak zaten özünüzde bir gerginlik var ama siz bu gerginliği daha çok gerginleştirirsiniz. Yani niye, ne yapıyorsunuz? Önünüzde bir ev taşıma modu var. Taşıyacaksın arkadaşım. Sabret bak. Eşyalarını yüklüsen kamyonete, taşısan ufak tefek ufak tefek. Evin içerisinde beğenmediğin her şeyi atıp yeni şeyler alacaksın. Bu da senin enerjini yükseltecek. Örneğin e, kiraya değil de satın almak istediğin eve geçmek istesen. Değilsen ki bugüne kadar ben hep kirayla uğraştım ama bundan sonra uğraşmayacağım dediğin bir şeylerden bahsediyorum. Sabır ve azim. Doğru yerde kullanırsan başarı elde edersin. Hırs ve çaresizlik ikisi aynı şeydir. Nasıl sabır ve azim ikisi aynı şey olduğu için hırs ve çaresizlik ikisi de aynı şeydir. Haksızlığa ya da iftiraya uğrayan bir kişi bir türlü bir türlü bu gerçeklerle kimseyi yüzleştiremiyor. Ben haksız değilim, haklıyım dediği halde hep haksızlığa uğramış bir kişi var. Ve bu kişi bugünlerde geçer demiş. Ona haksızlık eden veyahut da iftira atan her neyse. Bu kişilere büyük bir ah etmiş. Bu da niçin ah etmiş? Ona yapılanı unutmamak adına. Çünkü daha önceden bu kişilerle sevgi bağları güçlüydü. Aralarında büyük bir sevgi vardı. Ama bu kişilerin günden güne günden güne iç yüzünü anladı ve ölçtü, darttı, biçti. Şimdi bunlara ihtiyacım yok dedi ama suç hep onun üstüne kaldı. Şimdi ne yapacaksınız? Bu her kimse araştırma, detaylıca soruşturma, sonrasında suçüstü yakalama var mı? Evet var. Biraz sabır, biraz sükunet. Evet, onun haricinde şimdi hazır vaziyette olan bir durum var. Hazır vaziyette bir durum var. Bu durum sadece böyle etraflıca oturup konuşulması gereken bir durumdur. Ama nedense kimse bu konuya yanaşmıyor ve yaklaşmıyor. Bu da sizin üstünüzdeki negatif enerjiden kaynaklanıyor sevgili yaylar.
Olacak işlerin olmaması, daralma, bunalma, sıkıntı, stres yaşıyorsanız negatif enerjiniz vardır demek. Yani göz ve nazarınız vardır. Bunun için de bende güzel, çok güzel bir çözüm var. Buraya kadar beni izlediyseniz arkadaşlarım, benim yedi çarşamba zinciriyle ayetli kurşun döküşüm var. Bu da ne için var sevgili yaylar? E, su ve dua enerjisi. Yani bu dünyada canımızın bile e, garantisi yokken tek garanti duadır. Ben sürekli döküyorum. Döktüğüm insanlar tekrar tekrar döküler kurşunlarını. Herkes kurşun dökebilir ama benim sistemim çok farklı. Bu arada bende büyü muska yoktur arkadaşlar. Avazımın çıktığı kadar bağırırım. Büyü muska yapmayın, yaptırmayın. Sonrası sizin için kötü olabilir diyebilirim. Sevgili yaylar, korktuğunuz konular var ama korkmayın, korktuğunuz kadar kötü değil. Güzelliklere ve mutlulukları için gün sayacaksınız. Bir şeyler için gün sayacaksınız. Ansızın bir kucaklaşmanız var. Bu uzun zamandan beri görmediğiniz bir dost, bir ahbap, bir sevgili, bir eş, bir dost vesaire. Netice itibariyle bir kucaklaşmanız mevzu bahistir sevgili yaylar. Onun haricinde ciddi konuşmalarınız oluyor. Bu ciddi konuşmalarda nedense kimsenin sizi takmadığını, tınlamadığını gördükçe artık bundan sonra şahsi düşüneceksiniz. Yani bireysel düşüneceksiniz ve önünüze bakacaksınız. Çünkü önünüze bakmazsanız işin içinden çıkamadığınız konuların içerisine girersiniz ve sürekli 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 bir adaletsizlik yaşarsınız sevgili yay ve yükseleni yay burcu arkadaşlarım. Kolektifin en yüksek hayrını arkadaşlar. Videolarımız geneldir, kolektiftir, kişiye özel değildir. İzlerken, beğenirken, yorum yaparken kolektif olduğunu da unutmayalım sevgili yaylar. Bu da sizin tabağınızın içi canlarım, ciğerlerim. Siz de benimle beraber görün. Hayatında mucize isteyen, sürekli dua eden ve ettiğim dualar bir türlü kabul olmuyor diyen arkadaşlarım. Ettiğiniz dualar kabul olur. Sadece zamanı vardır ve me- mekanı vardır. Şimdi kendi başına oturduğun yerde ben şunu isteyeyim, ben bunu isteyeyim, öyle olsun, bu böyle olsun dersen sevgili yay olmaz. Ne yapacaksan beklemem lazım. Güzel bir günde, güzel bir zamanda Yaradan bana bunu nasip edecektir demen lazım. Aktık, akıttığın gözyaşlarının bedelini ödeteceksin. Biraz sabretmen lazım. Şimdi diyeceksiniz ki çok sabrettim ama bir türlü olmadı. Nereden bilirsen olmadı? Belki o kişinin başına bir bela geldi, bir musibet geldi. Sen onu gördün mü? Yok. Duydun mu? Yok. Bekle. Kulağına gelsin, gözün önüne gelsin, bir görürsün ondan sonra. Siz, sizden manevi olarak destek isteyen birileri var. Ama siz bu kişiye şu an o desteği veremezsiniz. Çünkü aynı anda bir, iki, üç, üç yerden alacağınız para var ve bu para sizin elinize gelmediği sürece maalesef ki karşıdaki kişiye yardım edemeyeceksiniz. Onun haricinde sevgili yaylar, sevgi ve huzur için, gelecek planları için artık değişim zamanı değil mi?
Hem değişim zamanı, hem resmi takılma zamanı, hem zirve zamanı, hem de çok konuşulanlara sert cevap verme zamanı. Yani lüzumsuz kişileri ve telefonları bloke etme zamanı. Bu da senin enerjini yükseltecek mi? Evet, yükseltecek sevgili yay ve yükseleni yay burcu arkadaşlarım. Şimdi gelelim tarotlara. yedi günlük bir tarot, o da nedir? Aşk, iş, eğitim ve kariyer. Aşk hayatım, iş hayatım, eğitim ve kariyer hayatım. Bu yedi günlük süreçte önümde olanlar, bu yedi günlük süreçte beni neler bekliyor diyenler, evet bu video tam size göre. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kolektifin en yüksek hayrına sadece abonelerime niyetliyim. Kanalıma abone olan, beğeni yapan bütün videolarımdan uyarlanabilir. Yapmayan da uyumlanamaz. Çünkü benim niyetim burada, niyet önemli. Sadece abonelerime niyetliyim. Kimse de kusura bakmasın. Emek olmadan yemek olmaz arkadaşlar. Ben emek verdim. Sadece karşılığını istiyorum. Kimseye zorla abone olun, zorla kanama, kanalıma gelin demiyorum. Ne yapacaksınız? Size uyuysa abone olacaksınız. Uymuşsa saldım çayıra, Mevlam kayra hesabı yapın. Şimdi sevgili yaylar, öncelikle e, aşk konusunda kendinizi e, aydınlatacak yeterli bilgiye sahipseniz, evet bu aşk sizin için çok önemli bir vaziyete gelecektir. Ama sanki senin takıntıların onun takıntıları derken bir kaos ve karma yaşanmış. Ne yapacaksan sürekli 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 hayatında tekrar eden bir kısır döngü var. Bu da senin negatif enerjiye meyilli olduğun anlamına geliyor. Ne yapacaksan, güvenmekte sorun yaşıyorsan, özellikle hangi konuda sorun yaşıyorsan bu dönemde bunu ele alman gerekiyor. Denge hayatına zuhur edecek. Sadece biraz sabretmen ve azimle beklemen lazım. Hayatındaki kişiyle ciddi bir konuşma yapıyorsun. Diyorsun ki benim bu ilişkiye dair bir umudum vardı ama yıkılıyor. O da sana diyecek ki niye? Çünkü biz hala bir üst mertebeye çıkmadık. Evet konuşuyoruz, birbirimizi seviyoruz. Ben sensiz olamıyorum, sen bensiz olamıyorsun. E tamam, e de bunu nikahla sonlandıralım diyeceksin ve hemen e, onun ailesiyle senin ailenin bir araya gelmesi. Bak bir mucize diyen burada arkadaşlar. Senin ailenle onun ailenin bir araya gelmesi ve bu ilişkinin çakışması bir üst seviyeye çıkması anlamına geliyor. Peki ne yapacaksan? Belki bu süreç biraz yavaş ilerler, sabrını zorlar netice itibarıyla. Hatice'ye değil neticeye bakman gerekiyor ise arkadaşım, sonuçta sen o nikah masasına oturacaksın. Biraz sabır, biraz sükunet. Bu dönemde biraz ağzını kapat, kimseye özelini anlatma. Ee, göz var, nazar var değil mi canlar? Şimdi aşk hayatınıza baktık. Eğitim ve kariyer, eğitim ve kariyer, eğitim ve kariyer.
Hadi bakalım. Eğitim hayatında bazı insanlar sana karşı ikiyüzlü davranıyor. Sürekli peşinden koştuğun, yardım ettiğin, yoldaş olduğun, aynı e, seviyede, aynı meslekte okuduğun kişiler. Bakıyorsan ki bunlar senin yüzüne gülüyor, arkandan iş çeviriyor. Bu durum seni korkutuyor. Korkma, korktuğun kadar kötü değil. Çünkü niye? Madem ki sana böyle yaptılar, yüzünü dönüp işine bakman lazım. Tohumlarını ektiğin her şeyin hasadını bir gün alacaksın. Özellikle eğitimini kariyerle bağdaştırırsak şu an hangi kariyer için ya da hangi durum için elime daha çok para gelsin, daha çok böyle kalkınayım, üç kazanırken beş kazanayım dediğin bir işse ona odaklan. Kimseye odaklanma. Çünkü insanlar sadece seni gizemli durumların ve sırların içerisine koyarlar. Kimseye bakma, önüne bak. Sen e, birçok ha- ya haksızlık yaşamış olabilirsin ama bu haksızlıklarla senin şu anki korkuların aynı şey değil. İlahi adalet işliyor mu? Evet işliyor. Bu sene olmasa da iki sene içerisinde kariyerini zirve yapmış oluyorsun sevgili yay. Çünkü ne dedi? İstediğin şeylerle yaşadığın hayat çok farklı. Ya isteklerini değiştireceksin ya yaşadığın hayatı arkadaşım. Ona göre bir seçim yapacaksın. Şimdi iş, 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 iş. İş hayatımda beni neler bekliyor? İş hayatımda neler var dediğin bir dönemdeyiz sevgili yay. Öncelikle iş arkadaşlarına bir hesaplaşman var. Çünkü bunlar seni hem dengesiz hem de uyumsuz bir insan haline getirdiler. Sürekli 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 seni kıskandılar ve sen artık bu kıskançlığa bir dur demek istedin. Belki yöneticindir, belki patronundur. Birine bir sert çıkış yaptın. Çünkü niye? Başkaları senin dedikodunu yaptı, iftira attı, onlar da tamam dediler. Bu iş yeri sana göre değildir. İlerleyen dönemlerde aynı şekilde başka bir iş yeri bulacaksan oranın kazancı daha güzel. Burada biraz lay lay lom diye takılacaksan sonrasında öbür işinde daha böyle resmi, daha böyle e, tatmin edici, daha böyle hareketli ve verimli bir yay burcu olacaksan. Bu da üç, beş, yedi ya da on, yani üç ay, beş ay, yedi ay ya da on ay gibi bir süre içerisinde olacak. Burada yaşadığın hayal kırıklıklarının onda birini orada yaşamayacaksan. Çünkü niye? Sen hata yapmadın. Hatayı etrafındakiler yaptı ve seni çıkmaz bir halin içerisine aldı ve bu çıkmaz halin içerisinde ne yapacaksan ya orayı terk edeceksen ya da işin gereği ay ya dayı diyeceksen sevgili yay. Başarmak istediğin her şey senin elinde. Bir tek insanları değiştiremezsin ancak kendini istediğin gibi değiştirebilirsin sevgili yay. Kolektifin en yüksek hayrını aldım, kabul ettim, devamı gelsin derseniz bu tarz videoları sürekli yükleyeceğim anlamına geliyor. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.